Bakın şimdi tabi Tevrat, İncil hep tahrip oldu bak. Şimdi Tevrat'ın 5 bölümü var. 5. bölümü neye tahsis edilmiş? Hz. Musa'nın <laughs> ölümünden sonraki hadiseleri anlatıyor. Vahiy peygambere gelir. Peygamber ölürse vahiy kesilir. Bak. Bak böyle yani. Evet. İncil'e bakın. Evet. Evet. Tarihin şehadetiyle İznik'te toplanmışlar ya. 100 küsür İncil. Babları ayrı, sayfaları, ayetleri ayrı, ne olacak? Birbirlerine kırıyor, birbirlerini öldürecekler falan. Konsül toplanmış, ne yapalım? Demişler ki bu şeyin mabedin kubbesinden aşağı şey yapalım. Bu İncil'leri bırakalım. Hangi İncil dik durursa onları kabul edelim, diğerlerini de şey edelim. Yakalım, ortadan kaldıralım diye. 4 tane İncil dik durmuş. Yuhanna İncil'i, Aziz Matta İncil'i, Lukas İncil'i bak, Allah Allah bak, 4 İncil. Şimdi bakın 4 İncil bunu kabul etmişler, diğerlerini şey yapmışlar. Dikkate almamışlar. 4 İncil. Bu 4 İncil'de de ayetlerin numarası, tasnifi de farklı. Haşa Cenab-ı Hak 4 kitapta ayrı ayrı mı konuşur? Bak. Onun için bak, İncil'i tahrip ettiler. Zaten Tevrat da aynı şekilde tahrip edildi bak. Ama Kur'an, Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Zikri biz indirdik. Onu da muhafaza edecek biz bak. Zikri biz inzal ettik. Zikir Kur'an'ı biz inzal ettik. Onu da biz muhafaza edeceğiz. İşte <clears throat> gerek Şeyh Rahmetullah Hindi ve gerekse Risale-i Hamide'yi yazan Hüseyin Cisri Efendi, mesela Hüseyin Cisri Risale-i Hamidiye'de 100 küsür yerde Peygamberimizin geleceğinin ihbaratını beyan etmiş. Üstad da havale ediyor.